Haftanın gelişmelerinden oluşan Z raporundan herkese mutlu haftalar diliyorum. Belediyenin yama çalışmalarıyla başlıyoruz Z raporuna. Bunu ben söylemiyorum, kendileri söylüyor. Yani vatandaş onlardan yol çalışması bekliyor ama onlar yama çalışması yapıyor. Yama çalışması nedir? Yani yolda çöken yerlerde işte yol yapacaklarını, komple yol yapacaklarını yama yapıyorlar. Yama yaparak işte yolu eski haline getirmeye çalışıyorlar, düzeltmeye çalışıyorlar. Oluyor mu? Daha önce bu yapıldı, olmuyor. İşte üniversitenin, Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne giden o ana caddede itfaiyenin oradan ta aşağı Migros Kavşağı'na, Migros Kavşağı'ndan da Kipa'nın o bölgeye, bulunduğu bölgeye kadar yama yapılmıştı. İşte o bölgelerde başladılar yine yama çalışmaları yapmaya. Yama çalışması çökmüş. Çöken yama çalışmasını kaldırıyorsun, tekrar yama çalışması yapıyorsun. Niye yol çalışması yapmıyorsunuz? Yapamıyor musunuz? Yol neden yapılmıyor? İşte gördün, yama çalışması çöküyor. Gerçi yol çalışması da çöküyordu. Yani burada belediyenin yaptığı yama çalışmaları ancak yamamaktan başka bir işe yaramıyor. Yol olmuyor. Edirneliler yamalı yolu mu hak ediyor? Bu mudur yani Edirnelilere layık gördüğünüz? Bir de o çalışmaları yapıyorsunuz. Tamam, iyi kötü yaptınız. Attım bir kenara. Niye günün en işlek saatinde yapıyorsunuz? Yani tam mesai çıkışı, bir de hastane yolu orası ya. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Hiç mi organize olamıyorsunuz? Hiç planlama yapamıyorsunuz bu konuda? Ondan sonra eleştiriyorsunuz. Ya niye eleştirmeyelim? Edirne'nin nüfusu ne ya? Edirne'ye bu çileyi yaşatıyorsunuz ya. Hiç mi sizin başınızda kimse yok? Hiç mi bu işi bilen yok ya? Yazıktır, günahtır. Sonra eleştiriyoruz. Eleştiririm kardeşim. Niye eleştirmeyeyim? Bunları başka şehirlerde projektör koyuyorlar. Sabaha kadar aydınlatıyorlar orayı. Gece kimse de yok. Yapın abi, gece yapın. Edirne Valisi Yunus Sezer restorasyon çalışmaları adı altında kazı çalışmaları yaptı. İşte Gazimiyel Hamamı, işte diğer camiler, hamamlar, hanlar kazmaya başladı. Yapacağım dedi. Ne gerekiyorsa. Restore edilecek ne kadar yer varsa bana söyleyin, ben yaparım dedi. Ama geçtiğimiz günlerde yine basında bir araya gelmişti. Oradaki yaptığı açıklama benim dikkatimi çekti. Nereyi kazsak mezar çıkıyor dedi. Yani Beni korkutan bu yapılan kazı çalışmaları ortaya çıkan mezarlardan sonra çalışmalar duruyor. İşte bunu çok çekti Edirneliler. İşte Selimiye Meydanı'nda çekti. Selimiye Meydanı'nda o zaman dönemin valisi Dursun Ali Şahin başlatmıştı kazı. İşte belediye başkanı Recep Gürkan'la birlikte kazdılar. 8 yıl atıl kaldı orası. Bir mezar çıktı. Şimdi nereye kazsam mezar çıkıyor. Tabii Edirne diyor sayın valimiz. Ama Edirne burası, yani bunu kazmadan önce bilmiyor muydunuz? Korkarım ki inşallah olmaz. Çünkü Edirne'ye vali atanıyor, geliyor. Kazıyorlar. Sonra bırakıp gidiyorlar. Olan bir Edirnelileri oluyor. Yazık günah. İşte Gazimiyar Köprüsü'nde de inşallah aynısı olmaz. Diğer yerlerde. Sonra bitmeyen bir sıkıntımız daha var. İşte Meriç Nehri'ne hidrolik elektrik santrali. Köprü yıkıldı, santral yıkıldı. Hala çalışmalar devam ediyor. Yapacağız mı yapacağız. Hala devam ediyor o çalışmalar orada. Ama bitmiş değil. Herkes merak ediyor. Çok para yatırıldı. Yani yazık günah. Milletin parası ki şimdi de tasarruf tedbirleri, kamuda tasarruf tedbirleri açıklandı işte. Bugün yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ile Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek kamudaki işte 3 yıl boyunca demirbaş alınmayacak, mobilya alınmayacak, araç alınmayacak, servis araçlarını kaldırıyoruz falan diye. İnşallah bunu takip edeceğiz tabii. İnşallah bu uygulanır. Edirne'deki ayağını da takip edeceğiz burada. Çünkü biz yaşadığımız şehir burası. Burayı da takip edeceğiz. Bu alınan tedbirler burada uygulanacak mı diye. Çünkü vatandaşı olunca takip ediliyor. Bakalım kamudaki çalışmalar bu yönde nasıl ilerleyecek? Evet, Edirne Turizm Kenti geçtiğimiz günlerde bir nostalji tramvayımız oldu. İşte turistleri gezdirmek amacıyla turizm haftasında geldi. Valilik İl Kültür Müdürlüğü tabii ortaklaşa organize ettiler bu işi sanırım. Ve bizim nostalji tramvay Selimiye Camii'nin altından duraktan kalkıyor. Karaağaç'a gidiyor. Karaağaç'tan dönüyor, geliyor. Saatleri açıklanmamış. Vatandaşlar hep bize soruyor, oraya soruyor, buraya soruyor. Aydınlatıcı ya da tamamen kamuoyunu bilgilendirici açıklamalar yok. Neyse, baktım, inceledim, 51 noktayı geziyoruz demiş. 51 noktaya ulaşıyoruz. Yani sen çıktın, 51 nokta nasıl 51 noktaysa onu da anlayamadım ben. Çıktın Selimiye'nin önünden. Üç Şerifeli Camii'nin yanından geçtin. Bir, onu mu sayıyorsun? Tamam, gittin. Üç Şerifeli Camii'den aşağı döndün. Saraçlara girdin mi girmedin. Gittin. Aşağı indin kale içine. Kale içi bir. Kale içinde sinagog var. Oradan geçtin 2. Meriç Tuncay'ı geçtin. 3, 4, işte Meriç 5 falan.
Başka gittin Lozan Anıtı'na, treni gördün 6-7. Nerede bu 51? 51 nokta ne? Yani bindiğin zaman, yani ben geldim, bindim 51 noktayı göreceğim. Neyi görüyorsun? Bir de hızlıca geçip geri dönüyorsun. Yani burada biraz kandırmaca mı var? Ben mi anlayamıyorum 51 nokta neresi o bölgede? Hadi onu da geçtim, 51 noktayı geçtim. Gittin, tamam, yapılan çalışma. Niye eleştiriyorsun işte, yoktu düne kadar, bugün oldu, kötü mü oldu? Kötü olmadı. Ama iyi de olmadı tam anlamıyla. Hayal kırıklığına uğratacaksınız insanları, yapmayın. 51 noktayı tarih, eser, yapı bu anlamda görülmesi lazım. Her şeyi de yazmışsınız. Tek tek şeyleri mi yazdınız? Kale içindeki tarihi evleri mi yazdınız? Niye yazdınız yani? Anlamadım. Karaağaç'taki iş yerlerini mi yazdınız? Neyse. Neden tabyalara gitmiyorsunuz? İşte eşi benzeri olmayan külliyemiz var. İkinci Beyazıt Külliyesi. Oraya niye gitmiyorsunuz? Ha, sonra araştırdım. İkinci etap kalkış durağı var. Nokta çalışması olacakmış. Onun kalkış noktası Edirne Müzesi. Edirne Müzesi'nin oradan kalkıyormuş. Yani burada da vatandaş bir anlamda kandırılıyor. Gelen turistleri hayal kırıklığına uğratıyoruz. İşte bunu nerede yaşadık? Bunu işte daha geçtiğimiz günlerde Kakava'da yaşadık. İnsanlar hayal kırıklığına uğradı. Rezil oldular. Yani bunlarda da aynı şey. Yani Edirne'ye gelen şöyle diyor ya. Ya hiçbir şey yokmuş burada ya diyor. Boşuna geldik diyor. Bunun için mi geldik diyor. Bu mu diyor. Sularımız akmıyor. Yollarımızdan kanalizasyon suları patlıyor, akıyor. Onlar geldiği zaman tuvalet yok, otopark yok. Festival yapıyoruz. Alana giriş yok. Trafik. Yani ondan sonra niye gelsin insanlar? Güzel anılarla dönemiyorlar maalesef. Biz şimdi tramvay yapıyoruz. 51 nokta diyoruz. Biniyorum 51 nokta. Heyecanla. Nerede 51 nokta? Bilemedim. Biri açıklasın yani. Ha, bu da yanlış. Niye gitmiyorsun? Külliyeye gitmiyorsun. Hıdır Baba tabyasına gitmiyorsun. Yaptın tabii. Sonra bu kadar kişi ziyaret etti, şu kadar kişi ziyaret. Hadi ya. Hadi ya. Edirne'de Osmanlı yapıları, eserleri yok olma tehlikesi yaşıyor. Bunlardan bir tanesi de işte Beylerbeyi Camii'nin haziresinde, yani bahçesinde bulunan mezarlık. Oradaki mezar taşları.
Onlar kırıldı, onlar yerinden söküldü, onlar oradan kaldırıldı. Sözde bir açık hava müzesi haline getirildi. O taşlar da işte duvar kenarına mezar taşları böyle sıralanmış yüzlerce, binlerce taş koruma altında diye duruyor. Hepsi bitmiş halde. Hepsi yok olma tehlikesi yaşıyor. Öyle koruma olmaz. Kim koruyorsa onu, kim yapıyorsa yapamıyor kardeşim. İşte asıl sorun da şurada, işte başlanıyor. Başlangıçta şöyle oluyor. İşte yaptık. Güzel oldu. Her şey güzel. Ondan sonra devamı gelmiyor. Devamı böyle hüsran. Oranın bir an önce korunması lazım. Evet, haftanın gelişmelerinden oluşan Z raporu. Haftanın değerlendirmelerini yaptığımız programımız bu hafta sona eriyor. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, esen kalın.